Uh, los jugadores que, que hoy han participado han demostrado que uh, pueden ser muy, muy, muy útiles para el club y para este equipo. bugün tamamıyla hak ettiğimiz bir galibiyet oldu diye düşünüyorum ben. Deplasmanda 5 gol attık. Tabii ki bu da kolay bir durum değil her zaman. Bulunabilecek bir durum değil. Maçın sadece ilk 10 dakikalık bölümünde belki maça girişte biraz sıkıntı yaşadığımızı düşünürsek maçın geri kalan tamamında çok zekice, akıllıca bir oyun ortaya koyduğumuzu ve maçı tamamıyla üstün olan taraf olduğumuzu ve tamamıyla de hak edilmiş bir galibiyet olduğunu ifade edebilirim. Tüm oyuncularımı kutluyorum. Tekrar söylemek isterim bunu. Bu galibiyette öne çıkaracak tabii ki oyuncularımız, isimlerimiz var ama bence bu bir takım galibiyeti. Çünkü bugün sahada olan olmayan herkes çok iyi mücadele etti. Çok iyi bir mücadele örneği gösterdiler. Aramızda olmayan, şu an bizimle beraber olmayan, sakatlıklarından dolayı bizimle beraber olmayan arkadaşlarımız var. Bunların arasında yine Erenek, Kurberis, Orşi, Trezeguet Fernandes birçok oyuncuyu sayabiliriz. Bu oyuncuların olmaması rağmen bu eksikliklere rağmen böylesine bir mücadele gösterebildiği için bütün takımımı da kutluyorum ayrıca tebrik ediyorum. Este que aún trabajar muchísimo. <laughs> Ben bugün defansta bütünlük gösterebildiğimizi, defansta gayet iyi bir oyun ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Maçın aslında demin de bahsettiğim ilk 10 dakikalık bölümü haricinde gayet çok iyi bir oyun ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ben özellikle defanstaki o bütünlük olması gerektiği gibiydi. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda da hücuma çıktığımızda da efektiftik bugün. Çünkü şöyle söyleyebiliriz aslında belki de bulduğumuz 3 gol fırsatında golle değerlendirdik. Efektiflik oranı gayet yüksekti bugün. İkinci yarıya başladığımızda da gelen dördüncü golle birlikte aslında maç artık sonucu biraz belli olmaya başlamıştı. Maçın son anlarında aslında kendi hatalarımızdan dolayı rakibimize verdiğimiz belki birkaç fırsatı değerlendirebilirsiniz ama zaten biz de bunun üzerine çalışacağız. Bunun üzerine konuşacağız mutlaka. Gereksizdi tabii ki ama kendi hatalarımız sonucunda aslında rakibe verdiğimiz fırsatlar da bunlardı. Buyurun. Así que no vamos a tener demasiados jugadores, pero uh, primera semana vamos a uh, hacerla como más regenerativa y luego a partir del lunes pues empezar a preparar el partido de Beşiktaş. Şu an elimizde sizin de bildiğiniz gibi şu lükse biz aslında özellikle savunmada stoper bölgesinde elimizde Ryan, Benkovic, Denzil, Hüseyin gibi dört tane yüksek kalitede önemli stoper oyuncumuz mevcut. Biz de son iki maçta Ryan ve Benkovic ile oynamayı düşündük. Onlar da bence iki maçta da gayet üstün bir önemli bir seviye gösterdiler. Yeteneklerini gösterdiler diye düşünüyorum. Densville de bizimle tabii ki olacak. Sezon boyunca da o fırsat ona da gelecek. Tabii ki o da sürelerini alacak. Bizimle beraber olmaya devam edecek. Aslında şu milli arada şöyle değerlendireceğiz. Biz dört gün takımımıza izin verdik. Şu an çarşamba günüyle birlikte antrenmanlarımıza tekrar başlıyoruz. Milli takıma giden oyuncularımız var. Birçok oyuncumuz milli takımlar sebebiyle bizimle beraber olmayacaklar. Bu 21'e giden oyuncularımız da olacak. Onlar da yine bizimle beraber olmayacaklar. İlk haftaya aslında biraz toparlanma süreci olarak Beşiktaş maçının hazırlığında toparlanma süreci olarak düşünüyoruz. Daha sonrasında milli takımlara giden oyuncularımızın tekrar bize dönmesiyle birlikte Beşiktaş maçının hazırlıklarına tekrar başlayacağız. Para llegar a donde queremos llegar. Öncelikle fikrimiz değişmedi. Son sorunuzdan başlayalım. 3-4 oyuncuyu yine aramıza katmayı düşünüyoruz. Dolayısıyla fikir olarak aynı noktada olduğumuzu ifade edebilirim. Yine daha önce de ifade etmiştim aslında. Şunu söyleyebilirim. Bu galibiyet de haftanın yansıması oldu. Çünkü hafta boyunca takımımız hem konsantrasyon hem de tutum hem de her şeyi düşündüğünüzde gayet iyi bir çalışma örneği gösterdiğini söyleyebilirim. Örneğin bugün sabah otelde yaptığımız yine aktivasyon çalışmasında da zaten bunu görebiliyordunuz ve bunu gördüğünüzde de bunun yansıması saha içerisinde size bir ödül olarak gollerle birlikte ve galibiyetle birlikte geliyor. Bizim için doğru yol bu ve biz de bu doğru yolda olmaya her zaman devam edeceğiz. Deplasmanda 5-1 bir galibiyet alıyorsunuz. Dolayısıyla daha iyisini beklemeniz aslında mümkün değil. Çok harika bir galibiyet oldu deplasmanda olduğunuzu düşündüğünüzde gayet önemli bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Ben gerçeği söyledim. Düşündüğümü söyledim. Can Yaksa'da her zaman gerçeği söyleme taraftarı olan birisiyim. Dolayısıyla düşüncem bu yöndeydi ve bunu ifade etti. Biz burada şunu söyleyebilirim. Hepimiz geçiciyiz. Oyuncular geçici, antrenörler geçici ama burada kalıcı olan bir şey kulübümüz. Trabzonspor. Dolayısıyla Trabzonspor'da olduğumuz için kim olursa olsun bunun içerisinde oyuncuları, antrenörleri herkesi sayabilirsiniz. biz Bizlerin tesiste odalarını temizleyen hanımefendiler. De sayabilirsiniz. Hepimiz birlikte olursak ancak bir şey başarabiliriz. Biz de burada başarıyı sadece bireysel olarak Nenat Bielitsa ya da başkanımız ya da kişisel olarak herhangi bir oyuncu kazanmıyor. Biz ancak birlikte kazanabiliriz. Bugün de bunu gösterdik diye düşünüyorum ben de. Buyurun. De, de rendimento de un jugador no Tabii ki bu şekilde performans vermeye devam ettikleri sürece o süreleri almaya devam edecekler. Çünkü bunları hak ettiklerini gösterdiler. İkisi de bizim aramıza yeni katılan oyuncular. Özellikle taksiye herkesi düşündüğünüzde çok henüz bir aramıza yeni katıldı diyebilirim. Çünkü çok fazla zaman geçmedi onun aramıza katılışından sonra. Yine buna rağmen çok yeni katılmasına rağmen yine önemli katkılar yaptığını görebiliyorsunuz. Yine Gökten o da U21 oyuncusu. Sizin de bildiğiniz gibi yine Zil Spor maçında oyuna girdiğinde elinden geleni yapmaya çalıştı. Bugün de yine oyuna girdiğinde futbol kalitesini herkese gösterdi diye düşünüyorum. Çünkü kendisi her zaman koşmaya çalışan çok mücadele eden antrenmanlarda ve maçlarda ondan istediğimizi yapmaya çalışan, eline gelen en iyisini vermeye çalışan bir oyuncu. Zaten oyunculardan bu performansı aldığını süreci bunu gösteren oyunculara gözlerinizi kapatamazsınız ve o hak ettikleri süreleri mutlaka almaya devam edecekler. Pero estoy en contacto con el presidente, con el vicepresidente diariamente, hablamos muchísimo, buscamos las mejores posibilidades para el club. Ahora se han, hoy se han cerca, cerrado muchos mercados, algunos jugadores que han calculado con, con, con otros clubes, pues ahora pod, podrían estar a, a, a disposición nuestra y bueno, vamos a tomar las decisiones y espero esta semana que podamos concretizar algo. tabii ki daha önce de ifade etmiştim zaten yine tekrarlayabilirim bunu. En az 3 en fazla 4 oyuncuyu aramıza katacağız mutlaka. Bunu zaten daha önce de ifade etmiştim. Başkanımızla as başkanımızla zaten günün tüm saatinde sürekli görüşmeler halindeyiz. Yine tabii ki biz de her zaman takımımız için elimizden gelen en iyisini yapmaya en iyi en doğru oyuncuları aramıza katmaya çalışıyoruz. Yine sizin de bildiğiniz gibi bugün gece saatleriyle birlikte transfer sözünün kapandığı birçok lig olacak. Dolayısıyla bizim elimizdeki imkanlar daha da artabilir bilir diye düşünüyoruz ve umuyoruz ki bu hafta içerisinde ya da önümüzdeki hafta içerisinde bu transferleri sonuçlandırabileceğiz ve bu oyuncuları da aramıza katılabileceğiz.